Ben Deniz Hasan Öztürk, Doğru Yol Partisi Şanlıurfa Haliliye İlçe Başkanıyım, aynı zamanda İl Başkan Sözcüsüyüm. Hepinizi en değerli duygularla, en kalbi muhabbetle, sevgi, saygıyla selamlıyorum. Doğru Yol Partisi Şanlıurfa Teşkilatı olarak bugün toplanmamızın nedeni Genel Başkan Danışmanımız Sayın İbrahim Halil Polat ve Genel Başkan Yardımcımız Sayın Esvet Karakurt Beyefendinin teşkilatımızı ziyaret etmeleri, Şanlıurfa'mızın Sayın Genel Başkanımız Sayın Çetin Özaçıkgöz'ün nazarında farklı bir öneme sahip olması nedeniyle Sayın Genel Başkan Yardımcımız Başkanımız Çetin Özaçıkgöz için Şanlıurfa ayrı bir öneme sahiptir. Bu noktada Şanlıurfa il ve ilçe teşkilatlarımızın çalışmaları yakinen takip ediliyor. Şanlıurfa il ve ilçe teşkilatlarımızın çalışmalarını takdir etmek ve ve başarıya başarı katmak amacıyla Genel Başkanımız Sayın Çetin Özaçıkgöz'ün nezdinde Sayın Genel Başkan Yardımcımız Esvet Karakurt tarafından Genel Başkan Danışmanı Sayın İbrahim Halil Polat ve İl Başkanımız Sayın Halil Güneş'e plaket takdimi yapılacak. Düzenlenen, düzenlenen programımıza, programımıza hepiniz hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygıyla selamlıyor.
Doğru Yol Partisi Şanlıurfa İl Başkanı e, Halil Güneş. Sevgili arkadaşlar, sayın basın mensupları, Doğru Yol Partisi olarak toplanmamızın nedeni Sayın Genel Başkan Danışmanımız İbrahim Halil Polat ve Sayın Genel Başkan Yardımcımız Esvet Karakurt'un bizleri ziyaret etmeleri, Genel Başkanımız Sayın Çetin Özaçıkgöz'ün takdirleri, e, takdirleri ile çalışma, çalışmalarımızdan dolayı Şanlıurfa İl Teşkilatı adına tarafıma plaket takdimi yapılacaktır. Genel Başkanımız Çetin Özaçıkgöz'ün nezdinde tarafıma verilen plaket için en kalbi duygularımla teşekkür borcu bilirim. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer başkanlarım, ben Tahir Güneş, Şanlıurfa İl Başkan Vekiliyim. Bugünkü toplantımızın nedeni plaket takdim töreni vardı. Bu plaket takdim törenine Genel Başkanlığımızın talimatıyla plaket takdim törenine katılan değerli misafirlerimiz var. İl Başkan, Genel Başkan Danışmanı İbrahim Halil Polat Bey, Genel Başkan Yardımcısı Esvet Karakurt Bey'in katılımıyla bu plaket takdim törenini düzenledik. Hayırlı olsun. Değerli başkanımızın da takdire şayan çalışmaları var.
E, Halil Güneş Bey'in. Onu da takdir ediyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.
Öncelikle saygı ve selamlarımızı Şanlıurfa İl Başkanımız Halil Güneş'e sunarım. Üstün başarılarından dolayı, Urfa'da yapılan çalışmalarından dolayı plaketlerimizi Halil Başkanımıza veriyoruz Genel Merkez adına. Ee, üstün başarılarından dolayı gerçekten tebrik ederim. Yönetimi olsun, ilçeleri olsun, mütevazilerinden dolayı üstün başarılarından tekrar hizmetle yanlarındayız. Öncelikle e, Sayın İbrahim Halil Polat, Ş- Genel Başkan Danışmanımızdır. E, Şanlıurfa'da ikamet etmekten dolayı kendilerini de ziyaret ettik ve üstün başarında Güneydoğu'da olsun, genel merkezde olsun ve diğer illerde olsun çalışmalardan dolayı plaketi Genel Başkanımız tarafından kendisine takdim etmekte müşerref oldum. Üstün başarılarından dolayı çok teşekkür ederim. Urfa'da olmanızdan dolayı da memnun olduk başkanım. Öncelikle e, altmış üç T V'nin sahibi Mustafa Çiçek'i bizi kırmayıp e, katılımlardan dolayı minnettarlarımızı sunarız. E, Şanlıurfa'mızda gerçekten de Doğru Yol Partisi gümbür gümbür gelmektedir. Genel merkez olarak da biz bunları takip ediyoruz. Türkiye genelinde ses getiriyoruz. Urfa'da farklı bir şekilde olacak. En kısa zamanda Şanlıurfa'mızda e, birinci olan kongremizi yapılacaktır. Ve bütün e, olan ilçe başkanlarımız olsun, il başkanlarımız olsun, teşkilat başkanlarımız olsun, disiplin kurulu başkanlarımız, bütün yönetimi gönülden olarak çalışmaktadır. Herhangi bir menfaat almadan, herhangi bir beklenti olmadan bu vatana, bu millete katkılarda bulunmaktadır. Tabii ki bunun e, sebebi, gayesi güçlü bir il başkanları olmasın, burada olması, yönetimi sürekli takip etmesi, yeri geldiği zaman bir baba olması, yeri geldiği zaman bir kardeş olması, yeri geldiği zaman bütün dertlerine koşması, gece gündüz demeden resmi bir şekilde hizmetler yapmaktadır. Tabii ki bu arada da e, Sayın İbrahim Polat da başkanımıza desteklerinden dolayı kendisine genel merkez olarak da minnettarımızı sunarız. Size ikinizi de büyük tebrik ederim. Urfa'da güzel bir ses getireceğinizi minnettarım, eminim ve olacaktır da. Herkes için buraya geldiğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Bir genel başkan da yardımcısı olarak da sizin karşınızda her zaman düğmelerimi kapatmışımdır.